Test ikide birinci sorumuza bakalım. Derecesi üç yüz derece olan açının ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar unutmamamız gereken bir formül vardı. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Ya da bunun iki katıydı aslında. Derece bölü üç yüz altmış radyan bölü iki pi'ydi ama biz bunları sadeleştiriyorduk. yüz seksene pi diyorduk. Şimdi bunu unutmayın. Bu işinizi çözecek en güzel formül. Dereceyi radyana çevirirken. O zaman ne yapıyoruz? üç yüz derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi dedik. Şimdi bunları sadeleştirelim. altı ile sadeleştirirsek burası beş, burası üç gelecektir. Pi'yi attık karşıya, beş pi bölü üç olarak gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza. iki pi bölü üç radyan olan açının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar pi yerine yüz seksen derece yazıp kolayca bulabiliriz. Hiç yukarıdaki şu formülü kullanmaya gerek kalmadan radyanı dereceye çevirirken iki çarpı yüz seksen bölü üç dedik. Bunlar gitti. altmış çarpı ikiden yüz yirmi olarak geldi. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi yanlıştır? Şimdi kaç tanesi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. bir derece pi bölü yüz seksen radyandır. Evet arkadaşlar, pi yerine yüz seksen yazdığımızda bu doğru gelecektir. İkinciye bakalım. sıfır derece sıfır radyandır. Bu da doğru. otuz altı derece pi bölü beş radyandır. E, yüz seksen yazsak yüz sekseni beşe bölsem otuz altı derece gelir. Doğru. dörde bakalım. iki yüz on altı derece beş pi bölü altı radyandır. Buraya yüz seksen yazsak bununla bu gider. otuz altı çarpı beş yüz seksen yapar arkadaşlar. iki yüz on altı yapmaz. Doğru cevap B seçeneği gelecektir. Geldik dörde. Ne diyor arkadaşlar? kırk derecelik bir açı ile A derecelik bir açının ölçüleri toplamı iki pi bölü beş radyan olduğuna göre A açısı kaç derecedir? O zaman bunu direkt dereceye çevirelim. yüz seksen. beşe sadeleştirdik. otuz altı, yetmiş iki geldi. kırk artı A eşittir yetmiş iki gelecekmiş. A buradan kaç gelir arkadaşlar? Ee, kırk derecelik bir açı ile A derecelik bir açının ölçüleri toplamı iki pi bölü beş radyan olduğuna göre A açısı kaç derecedir diyor. kırk artı A beş ile bunu sadeleştirdik. otuz altı, yetmiş iki derece geldi. Bunu karşıya atarsak A eşittir otuz iki derece gelecektir. Derece cinsinden sorulmuş. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik beşe.
Bir A B C üçgeninde A pi bölü altı radyan olduğuna göre B ve C açılarının bütünler açılarının toplamı. Dikkat edin, bütünler açılarının toplamı nedir diye sorulmuş. Buraya yüz seksen yazsak yüz seksen bölü altıdan otuz gelecektir. E şimdi A açısı otuzmuş. Şimdi B ile C'nin toplamlarına bakalım arkadaşlar. B A artı C kaç gelecektir arkadaşlar buradan? yüz elli derece gelecektir. Şimdi yüz elli derece ise diyelim ki bu yüz derece olsun, bu da elli derece olsun. Bunların bütünleri ne olmalı? yüz seksenden tamamlamalı arkadaşlar burayı. B ve C açıların bütünler açılarının toplamı kaç derecedir? yüz seksen, yüz seksen kaç gelecektir arkadaşlar buraları? Buraya seksen kalır bütünleri için. Buraya kaç kalacaktır arkadaşlar? yüz otuz mu geldi? İkisini toplarsak iki yüz on gelir. Doğru cevap E seçeneğidir dedik arkadaşlar. Geldik altıya. Pi bölü üç kaç yaptı arkadaşlar? altmış derece. O zaman bu tarafa bakanlarla bu tarafa bakanların toplamı aynıydı. Paralellikten sebep. O zaman altmış artı x eşittir doksan gelir. X buradan otuz derece gelecektir. Peki otuz derece kaç radyandır? Pi bölü altı dersek yani yüz seksen bölü altıdan otuz derece gelecektir. Doğru cevap E seçeneğidir.